Letgo konum ayarları. Akışın üzerinde görüntülenen konumun yanında bulunan düzenle ye tıkla, istediğin konumu gir veya seç. Konum belirleye tıkla veya profiline git ve sağ üstte yer alan çark simgesine tıkla. Konumu seç. Burada bulunduğun tam konumu veya yaklaşık konumu göstermeyi seçebilirsin. Ayrıca arama kutusuna şehir adı, posta kodu girerek bulunduğun yeri başka bir şehir, il, ilçe olarak da değiştirebilirsin. Olmak istediğin yeri seçtiğinde en alttaki konum belirle butonuna basarak yaptığın değişiklikleri kaydedebilirsin. Bu videoda Letgo'nun konum ayarları hakkında konuştuk. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.